Sana bir şırdan yedireyim mi?
Hiç sevmedim ya. Yemedim işte, atmadım bile.
Aa, küçük yemişsindir ondan.
Harbiden senin yıldızın yok mu? Ya daha gerçi 3 tane yok ya, bir şey yok.
Ümit abinin kendisi yıldız zaten Semih abi.
Ha, bugün sen harçlığını aldın galiba.
Yüzler Kulübü'nde olmak nasıl bir his?
<laughs> Olmayanlara sormak lazım.
Ümit abi böyle goller atıyorum falan diyor muydun ya? Bu ipne bak kim lan bu?
Sağ dışında da denk geliyordunuz herhalde abi.
Evet. <laughs> Şerefsiz. <laughs>
Yıldız alamamış ama o bir yıldız yani.
Hoş geldiniz. Uzun zamandır birbirinizi görmüyordunuz herhalde.
Hoş bulduk. Çocuklarından daha çok görüyorum bu arada.
Ya bir şey söyleyeyim. Bunu öptüğüm kadar eşimi öpmedim bugüne kadar, biliyor musun? Tamam. Yeter dedim ya. Bugün dedim öpmeyeyim artık ya. Gözünü seveyim ya. Yoksa buna benzeyeceğim. <laughs>
Yakın zamanda Ümit abi, Semih abi yemeğe götürmüşsün. Nasıl geçti?
Onu da ben ısmarladım biliyorsun. Ya bir şey, bunun TC bir dakika, bunun TC kimlik numaranı biliyor musun?
Ya bir şey söyleyeceğim. 38-80.
Tamam, sen onu bana ver, üstüme geçireyim seni bari abi. Böyle bir şey yok oğlum.
Zabun. İyi hatırlattın ha. Çok da güzel. Buradan selam olsun hem Mehmet abiye, Mehmet Çırak. Çok da güzel ağırladılar bizi.
Çok güzel. Kaşı Beyaz'a teşekkür ederiz.
Kaşı Beyaz'a, Murat Kaşı Beyaz'a. Kızı da vardı bizle beraber hatırladım.
Simay.
Simay Kaşı Beyaz'a teşekkür ederiz. Çok da güzel ağırladılar. Ben de menüye bakıyorum. Menüde baktım et sote var. Abi özel bir et sote yapmışlar. 4 kişilik masaya geldi böyle ama nasıl biliyor musun? Şeylerde yangın ateşte geldi böyle. <laughs> Sonra 2 dakika geçmedi. Bir baktım çıtır, çıtır tavuk geldi. Bu ne ya dedim bunun yanında. Ümit abi dedi ki ben söyledim dedi. Dedim ki Ümit abi. <laughs> O kadar gol attın. Niçin gol kralı olmadığını orada anladım biliyor musun? Ya ben söylemişim et falan anladın mı? Kas yapar gol attırır falan. O çıtır tavuk söylemiş yani.
<laughs> Tavuk yersen gol kralı olamazsın diyor bana. <laughs> Dedim oğlum biz de makarna tavuk beni öyle kandırdılar ne bileyim. <laughs>
Dün akşam da öyle, televizyonda da öyle diyor. <laughs> Bizi diyor <laughs> makarna, tavuk yoktu diye benim oynadığım zamanlarda.
Başka bir şey yok.
Yani normal sen Şekerspor'a karşı oynamışsın.
Su bile vermiyorlar.
<laughs>
<laughs> Kenara geldiğinizde su bile vermiyorlardı eskiden.
Oğlum dalağımız şişmesin diye su vermiyorlardı ya.
En sevdiğiniz yemek ne bu arada?
Kuru fasulye pilav.
Yine fakir. Yine fakir işi.
Yok en sevdiğim dersen o. Kavurma var, yağni var.
Yeriz ama genelde her şey.
Senin ne?
Biliyorsun Adanalıyım, yerim.
Evet.
Yani belli bende.
Kebap.
Kebap tarzı.
Kebap, şırdan, mumbar.
Oo. Kelle paça?
Oh tabii oh. Sana bir şırdan yedireyim mi?
<laughs>
<laughs> Aa, küçük yemişsindir ondan.
Hiç sevmedim ya. Yemedim işte, atmadım bile.
<laughs>
<laughs>
Birlikte programa da çıktınız. Buradan Ersin abiye de
Ya bir şey söyleyeceğim. Yapıştı diyorum, yapıştı. Ben oğlanı Milano'ya yolladım. Git çalış diye. Bilmiyordum ki bir tane daha çıkacağını. Böyle bir şey yok ya. Evlatlık ettim ya.
Aynen Ersin abiye teşekkür ederiz. Dün beni davet etti. Konuktuk. Güzel geçti.
selam olsun buradan da Ersin abi.
Selam olsun. Güzeldi ama. Bu arada benim ilk canlı yayınım yani televizyonda. Sağ olsun Ümit abi yardımcı oldu. Şey yapmadı.
Ümit abi sakin.
Sallamadı.
Bayağı bir kızdırmaya...
Sallamadı da ben bir iki böyle kaçırdım ağzımdan öyle.
Evet. Kızdırmaya çalışıyorsun ama Ümit abi sakin kalıyor.
Yemedi.
Misafir.
Bugün çok düşüyor önüme. Yıldız şey yapmışsınız.
5 kere şampiyon oldu. Bir yıldız taktı ya arkadaş.
Ama Ümit abinin cevabı da güzel.
Yıldızlar o zaman kaldı. O zaman da kaldı zaten.
Harbiden senin yıldızın yok mu? Evet, gerçi 3 tane var ya bir şey yok.
Ümit abinin kendisi yıldız zaten Semih abi.
Ha, bugün sen harçlığını aldın galiba. <laughs> He? Lewandowski'yi aldın galiba sen biraz. <laughs> Normalde sen sallardın Ümit abi.
Ya seviyor Ümit abinin.
Senin şurada ne demen lazım biliyor musun? Harbiden ha, Semih abi senin 5 şampiyonluğun ve bir yıldızın var. Ümit abi senin?
Abi ben nabza göre şerbet konusunda iyiyim ya. Dayım.
Beğeni aldık. Bu arada bir şampiyonluk da 2005-2006 sezonu meşhur Denizli olayının yaşandığı bir şampiyonluk orada kaçtı. Ümit abinin o sezon sakatlığı var.
Biz kaybediyoruz. Ümit abi o sene oynamadı.
Sakatlığım var, 18 gol attım ama.
Evet, 18, ona da baktım. 18 gol var şampiyonluktaki etkiye.
Öyle son 6 hafta oynayamadım.
18 Mart ayında.
Fenerbahçe maçında sakatlandım.
Evet.
Çaprazlarımı kopardım. Şimdi Icardi de aynı biliyorsun.
Ha 2005-2006.
Ben çok çabuk döndüm ama Icardi'nin bence artık bu sezon kimse Icardi'ye dönüşünü beklemesin.
Zor. Ümit abi orada Denizli maçında neredeydin şampiyonlukta?
Sağdaydım, yani sağ kenarındaydım, tribündeydim.
Tribünde.
Nasıl o an?
Değneklerle.
Bir anlatır mısın bize? Çünkü hep biz o olayı biraz Fenerbahçe cephesinden dinliyoruz. O
Bitmiyor ki o. Bizim maç bitmiyor, onu bekliyorlar.
Ya bir şey söyleyeyim, bu 16 dakika var ya, bir şey söyleyeyim. 34 maçtan daha fazla yorulduk o 16 dakikada. Çünkü biz beklemiyorduk aslında. Ha tamam, şampiyonluk hazırlıkları vardı ama hani böyle yarım yamalak. Sürpriz oldu bize. O yüzden heyecanımız arttı. Zaten sevinç o kadar daha fazla keyif verdi, mutluluk verdi. Ama o 16 dakika ya bir top direkten dönüyor, Appiah'nın falan filan o ara.
Kapıya vuruyor, direği alıyor top.
Tabii tabii. Yani neler kaçırıyor o ara Fenerbahçe.
Almayınca olmuyor bazen. Nasip.
Biz zaten bekle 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 ama en güzel şampiyonluklardan bir tanesiydi benim için. Yani.
senin en güzel şampiyonluğu onu mu koyarsın abi?
Üçüncü yıldızı koyarım be.
Üçüncü yıldız.
Üçüncü yıldızı koyarım be.
O kaç senesiydi?
He?
O kaç senesiydi?
2002.
Evet.
Hani hep üçüncü yıldızı ilk biz taktık ya o zaman. O yarış vardı, hatırlıyor musun?
Doğru.
İki yıldız, iki yıldız gidiyorduk o zaman.
Evet.
Tabii sonra fark açıldı ayrı.
Şu an
2003'te biz de 2003-2004'te olduk.
O zaman üçüncü yıldızı taktığımız, ilk biz taktık ya üçüncü yıldızı.
evet, ya o sene Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe 3 sene ayrılmıştı. İlk Galatasaray oldu.
Ama ilk biz taktık üçüncü yıldızı. O, bir de o kadroyla taktık yani biliyorsun.
İlk 4 de Galatasaray. İlk 5 de ona doğru
Zaten ilk <laughs> 15, 10, 15 gideceğiz. Sen Fenerbahçe bu saatten sonra yıldız takabileceğini düşünüyor musun?
Düşünüyorum.
Ne zaman?
Bu sene.
<laughs> Bu sene o sene mi?
Neye gülen abi?
<laughs>
<laughs>
Dönebilir. Niye dönmesin abi? Daha erken onun birinci hafta yani.
Sen Denizli'de neler hissettin?
Ben Denizli maçı mesela bizim için çok sürpriz oldu. Yani biz şampiyon olacağız diye gittik. Ama burada şunu hatırlatmak isterim. Mesela o zaman Allah rahmet eylesin. Daum son 3 maç 3-4 tane gol atmışım. Ben oynuyorum. Nobre sakat. Anelka var. Son bir ay hiç oynamayan Nobre'yi o gün ilk 11'de oynattı biliyor musun abi?
Neden abi?
Seni kaçıncı dakikada aldı? Aldı mı peki?
Girdim oyuna ben. Ben zaten vurdum. Tuncay'a çarptı, gol oldu. Yani benden sekti, Tuncay'a çarptı, gol oldu. Attığımız gol öyleydi. Beni 60'larda mı 65'lerde falan attı.
Anelka'yı da sonradan aldı o gün.
Anelka'yı da sonradan aldı. Bence yanlış tercih yaptı orada. Tabii şimdi geçmiş kaç sene oldu? 20 sene olmuş ama. Hoca bence orada yanlış 11'le çıktı. Tabii hiç beklemiyorduk. 16 dakika maç bitmiyor ki. Yani bir atak yapıyorsun, şeyden, tribünden konfeti atılıyor. Mesela benim hayatımda mesela 3 tane şampiyonluk kaçırdım.
Düdük çaldı.
En unutamadığım oydu yani. Çünkü ilk olduğu için ya bir hafta yeni evliydim o zaman. Bir hafta sokağa çıkmadık yani. Cidden çıkamadık yani.
O saha içinde nasıl bir şeyi hatırlıyorum. Tuncay'ın ağladığını, Tuncay Şanlı'nın düştüğü.
Anlatılmaz ki onlar yaşanıyor işte o an üzülüyorsun. Bütün sezonun emeklerini son 90 dakikada alamıyorsun. O üzücü tabii.
Diğer tarafta da bir sevinç var.
Diğer tarafta da Galatasaray sevinci.
Galatasaray'da da. <laughs> 18 gol atmış abi o sene. Bayağı
Evet.
güzel bir sezon. Futbolda.
Benim de sonradan girip işte o nöbetçi olduğum sene, nöbetçi lakabı takıldı sene o sene. 8-9 sene hatırladım.
Geçen sordum, genç Semih mi, nöbetçi Semih mi?
Evet, hangisi abi?
Genç abi ya, ne nöbetçisi ya.
35 yaşında hala ya Eskişehir'e transfer oldu. Futbolu bırakacak, genç Semih'i aldık dediler ya. <laughs>
Ya neden? 32 yaşındayım. 3 tane çocuğum var. Ellerinden öper. Bana daha genç Semih diyorlardı.
<laughs>
Abi bu hafta bir şeye denk geldim. Tam golü atıyorsun. Top çizgide.
Sabri geliyor, bam diye vuruyor topa. Sabri'ye ne kadar kızdın? Çünkü Galatasaray'da <laughs> 100 gole ulaşabilirdin aslında.
99'da kaldım.
Evet.
100'e ulaşabilirdim Galatasaray'da.
Sabri
Sabri sağ olsun. Sabri sağ olsun o günden beri telefonlarımı açmıyor zaten. Hala kovalıyorum. Golümü geri ver diyorum. Ya böyle, oğlum sen pozisyonu gördün mü?
Var mı onun görüntüsü hatırlamıyorum, yok.
Ya insan bak ya gol sevinci yapacağım. Aklım gitti.
çizgide dokunuyor Ali Sami Yen'de.
Nerede maç?
İçeride oynuyoruz.
Sami.
Dip yapmışım zaten topa zor yetişmişim. Abi top çizgiyi tam böyle parmağı kaldırırken bir baktım Sabri topa vuruyor. Ya ben bunu kovala kovala soyunma odasına. Abi dedi. O zaman da biraz genç ya, genç Sabri. Abi dedi. Ben çizgiyi geçti zannettim top dedi. Ya oğlum geçse niye vuruyorsun topa?
Buradan Sabri Hoca'ya selamlar da söyleyelim.
Ümit abi peki 100'ü o zaman niye kovalamadın ya Galatasaray'da?
Abi o zaman saymıyordum ki.
İşte yani aslında şu kovalanabilecek bir şeymiş.
Ama şu an Icardi sakatlandı ya.
Ha.
Abi
Icardi sakatlanınca
bir aylık forma versinler. Bir penaltı oyuna gireyim. Yani hep Sabri, hep hala kovalıyorum bu pozisyonla ilgili. Sabri
Sabri'nin bir gol borcu var abi sana.
evet ama bir yemek ısmarlarsa ödeşiriz.
yemek ısmarlarsa ödeşiriz abi.
Hadi ama bu 100. gol abi çok öyle kolay bir yemekle olacak bir şey değil.
Evet ya. Evet ya, Galatasaray'da 100 gol atmak isterdim gerçekten. Ama olmadı.
Yüzler kulübünde olmak nasıl bir his?
<laughs> Olmayanlara sormak lazım.
Niye?
12 sene Fenerbahçe'de oynadım.
Ya bana mı sallıyorsun şimdi?
Estağfurullah abi.
Adam gol kralı olmamış, bana diyorsun ki Yüzler Kulübü de hala. Yani bunun apoleti yok, apoleti yani. Burada şeyi yok, yani yıldızı yok.
Kardeşim 12 sezon Fenerbahçe'de oynuyorsun ya. 12 yıl.
Yıldızı yok. Daha hala gol muhabbeti. Şu gol muhabbetini kapatalım artık. Çünkü süre olarak da zaten ben çok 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 şeyim.
Abi sen 12 yıl oynamışsın Fenerbahçe'de ya.
Abi 12 yıl oynamışız işte. Ne kadar oynamışız belli.
Yok beni oynatmıyorlar diyor. Ben mi oynatmadım seni?
Ya geçmiş yani ama yani şimdi gol mol fazla. Şimdi ama şeye bakar abi.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi?
Mesela bak burada bak 3 tane gol krallığı var.
Şu an Fenerbahçe'de bir nöbetçi olsun.
Emre kaçtı?
3.
3 gol krallığı burada. 5 lig şampiyonluğu burada. 2 tane Türkiye Kupası, 2 tane Süper Kupa. Yani zaten bundan sonra konuşmaya gerek yok artık. Gol konusunu kapatalım.
O mevzu sahada kapanacak abi.
Evet o düello ne
Sahaya
Ha tabii
zaman?
çıktığımızda.
canım o şey var zaten. O
Ayak tenisini ne zaman oynuyorsunuz abi? Artık bekliyoruz.
ayak tenisi bu arada yapabiliriz işte milli maç arasında.
Evet, onu bir uygun bir zamanda organize edelim. Bir soru daha. Pendik meşhur maçta kadrodasın abi. Geçen ilginç bir şekilde baktım.
Sen onu biliyor musun? Bu 17 yaşında beni izlemeye başladı. Bunu anlattın mı? Niye anlatmıyor onu?
<laughs> 17 yaşında.
Yok abi.
Nerede 17 yaşında?
Gençler Birliği Fenerbahçe şampiyon Türkiye Kupası.
<laughs> Evet, evet.
Orada ilk beni izlemeye başladı.
Hayrandım sana o zamanlar.
Heh. O gol vuruşları o yaşta benden öğrenmeye başladıktan sonra bu seviyeye geldi.
Hayrandım.
Bak, bu <laughs> santraforlarda hep vardır örnek.
<laughs>
Ben de örnek alırdım. Ben kimi alıyordum? Van Basten, Klaus Fischer.
Bambaşka evet.
Semih de beni görünce o zaman da ilk kadroda mıydın?
Abi mesela
Sen kadroda mıydın o zaman? Kadrodaydın değil mi?
evet. Ben mesela atıyorum Ümit abi böyle goller atıyorum falan diyor muydun ya? Bu ipne bak kim lan bu? <laughs>
<laughs> Dedim bu bir şeyler öğrenmiş.
Vuruşlarıma hayrandı değil mi?
<laughs>
Bu vuruşlar falan enteresan. He? Bir şeyler gördün.
Seviyordum ben. Semih'i seviyordum.
Şu ayak içini gördün ama değil mi benden? Mesela kaçırdığı gol var ya mesela. O Cordoba'ya şampiyonluk maçında. Mesela ayak içi öğretmem <laughs> gerekiyormuş.
<laughs>
O Pendik faciasında faciası ya Pendik.
Pendik faciasını anlattırma bana. Ben 17 yaşındayım yani. İlk resmi maç.
Sen hep 17 yaşındasın, ben anlamadım ki.
Evet abi, bütün hikayelerde.
Pardon, Pendik faciasında 16 yaşındayım. İlk Zeman çağırdı beni altyapıdan. PAF takımdaydım o zaman. Kadroya girdim.
<laughs> Tayfun Korkut'u gördüm yedeklerde, listede var.
Biz Tufan'la beraberdik. O zaman İzmirspor'un Tufan Apaydın vardı. Bunlara selam olsun kardeşime. Zaten golü de o attı. Zaten maçtan sonrasını hatırlamıyorum zaten. Çok kötüydü.
Çok kötü. O tesislerde sen varsın.
Tesislere girdik biz. Sonra Tufan kız arkadaşın vardı o zaman. Voleybol oynuyordu. Onun maçını izlemeye gidelim dedik. Bizi saldılar. 5-6 tane tabii orada amigolar tesis sarmıştı. Biz genciz diye. Beni tanımadılar zaten. 16 yaşındayım. Tufan da gol attı diye sen biz bu takımın geleceğisin. İşte sen çıkabilirsin. Ondan sonra zaten olaylar olmuş. Rüştü abiye saldırdılar biliyorsun. Kötü bir gündü ya. Benim açımdan ilk resmi kadro maçım. Pendik faciasıyla karşılaştım.
Zabun, bu tepkiler tamam, evet şiddete tabii ki hayır ama bu tepkiler çok önemli tepkilerdi biliyor musun? Bizim hayatımızda. Yani seyirciyi mutlu etmek için bizim için çok bir değerdir. Yani seyircilerin tepki koyması çok bir değerdir aslında. Biz bunlardan, yani bunlara hem korkuyordun zaman zaman, doğru mu tepki alasın diye seyirci. Şimdi kimse korkmuyor ki. Şimdi oyuncular sahaya çıkıyor, profesyonel düşünüyorlar, anladın mı? Hani biz insanları da mutlu etmeye çalışıyorduk. Taraftar üzülmesin diye çaba gösterdik. Biz mesela yenildiğimiz zaman kulüp ertesi gün dışarı çıkma şansı yok.
Yok yok hiç.
Yok abi.
Bu bir hafta diyor bak demiş yani.
Ben bir hafta diyorum. Pazardan pazara yemin ediyorum bir hafta çıkmadım. Ama Ümit abim dediği gibi kaybettiğimiz maçlarda da bir gün iki gün çıkamıyorduk yani. Çıkmıyorduk dışarı yani.
Ya biz üzülüyorduk çünkü onlar da üzdüğümüz için üzülüyorduk.
Mesela Mourinho bu hafta Nusret'teydi.
Gördüm. Gördüm.
Alt bir yapmış.
Takıma tuzlasın. Takımı tuzlasın.
Bunu yapma. Takımı tuzla bana. Takıma bir tat ver. Anladın mı? O güzel cümle ha. Şimdi.
Güzel manşet oldu. Yaz bunu. <laughs> Şimdi son dönemde çok moda olan bir şey var. Diyoruz ki işte sizden daha iyi bir forvet olana kadar sessiz kalacaksınız. İlk Ümit abiden başlayayım. Guiza, İlhan Mansız,
İlan.
En-Nesyri, Necati Ateş, Hasan Kabze,
Yo Necati abi. <laughs> Evet sustun abi.
Immobile,
Aa, daha da susuyor.
Semih Şentürk,
Aa!
Burak Yılmaz,
Ya bu kadar da.
Sow, Icardi.
O da kafa kafaya.
<laughs> Güzel oldu. Şimdi abi sana yapıyorum.
Ana.
Guiza. Semih abi sendeyiz.
Tamam.
Oraya bak, bana niye bakıyorsun oğlum?
Yok.
<laughs> Bak hala
Oraya bakıyor.
Şaşırdım.
hayranlıkla bana bakıyor.
Evet.
Bak benim isimde ağzını açmazsa yanıltırım hepinizi.
Şaşırdım. Şaşırdım. Ya bu kadar isim söyledin. İyi de hepsine buradan selam olsun. Hepsi de çok iyi golcülerdi de. Bu kadar isim <laughs> geçip de en son
Bakalım sen
bakın ben
Guiza.
geç.
Guiza.
Geç.
İlhan Mansız.
Geç.
En-Nesyri.
Geç.
Necati Ateş.
Geç.
Hasan Kabze.
Geç.
Immobile.
Geç.
Ümit Karan.
Geç.
Ne? Geçme oraya işte.
Geç.
Bak, bak nasıl ki Allah'ım şu gözlere
Burak Yılmaz.
Geç.
bak, bakışına baksana bana bakış. Yakından çeksene oğlum onu.
Sow.
Geç.
Icardi.
Geç.
<laughs>
Yok ki abi. Bak cidden söylüyorum. Bak son vuruş olarak bu ülkeye ilk üçündeyimdir yani. Bak bu kadar da
Mütevazıyım diyorsun.
bu kadar yani da
<laughs> Diğer ikisi kim?
İşte bir ben birinci sırada.
ben Ümit abiyi çok beğenirdim. Ciddi yalan söylüyorum. Bir de Fatih Tekke'yi beğenirdim.
Son vuruş.
Son vuruş olarak.
Sence Ümit abi?
Bu seviyedeyiz. Ben de öyle düşünüyorum. Özellikle ceza sahasının içinde çok farklı bir oyuncuydum ben. Semih de
Evet.
Bak Burak Yılmaz da vuruşları iyidir ama Burak Yılmaz'ın vuruşları çok mesela atıyorum bunu atacak diye diyemiyordum mesela.
ceza sahası oyuncusu. Tabii ama Burak Yılmaz dışarıdan da atabiliyor.
Evet
Dışarıda daha forvet oyuncusu. Biz box oyuncusuyuz.
uzaktan vuruşu daha iyiydi ya mesela.
Yani biz ceza...
Zaten Burak sonradan forvete evrildi.
Tabii bir de biz 16'nın içinde oynardık.
Evet.
Ceza sahasının içinde oynayan oyuncular vardı. İşte Icardi, Gerd Müller. Aslında bunun efsanesi Gerd Müller'dir. Evet. Yani bu 9 numarayı bulan Gerd Müller'dir. Anladın mı? Ceza sahasında tak koy tak.
Tanju abi de o zaman.
Tabii Tanju Çolak. Tanju abi aynen Tanju Çolak da öyle.
Bizim hayranlıklarımız bunlardı işte. Ben de küçükken kendime Tanju Çolak diyordum. Van Basten diyordum. Ümit abinin attığı Van Basten golü gibi benim de gollerim vardı yani.
İlhan Mansız'a da yapılmış bu. Sen de abi sessiz kaldın. Cevap bir şey.
İlhan ben de benim evet bir kıpırdayabilirdi İlhan bence. İlhan'a da selam olsun. Çok da severim kendisini. O zaman biliyorsun Samsun'dan Galatasaray'a geliyordu. Ben Galatasaray'a geldim diye o Beşiktaş'a gitti.
Aslında birbirinizin bayağı bir bağlantısı var o
Ha.
Ha bir de severdik birbirimize.
anlamda.
İkimiz de gurbetten geldik o dönem tabii.
Bir de sağ dışında da denk geliyordunuz herhalde abi.
Evet.
<laughs>
<laughs> Şerefsiz.
Reyna'dan çıkmıyorlardı ki. <laughs>
<laughs> İyi bir ikili. Allah'tan aynı takımda oynamadık biz. <laughs>
Emirhan'ın göstermek istediği bir fotoğraf açıkken fotoğrafı gösterelim.
Mert diye bir arkadaşım var benim, Mert Gül var. Fenerbahçe'ye emek veriyor abi. Bir grafiker. Burada Fenerbahçe efsanelerinin olduğu bir grafik hazırlamış. Sen de buradasın. Zaten klasik gol sevincinle. Şunu sormak istiyorum abi. Bu kadar efsane var. Burada Can Bartular var, Volkan Demireller, Aykut Kocaman. Nasıl bir his Fenerbahçe efsanesi olmak?
Güzel bir his. Çok da gururlu ve mutluyum. Dışarıda insanların işte ilgisi, alakası, işte fotoğraf çektirmesi. Tabii ki bunları tırnaklarımızı kazıyarak geldik. Ben de Fenerbahçe altyapısına geldiğimde daha 15 yaşındaydım. Çalıştım, mücadele ettim, üstüne kattım. Şampiyonluklar gördüm, gol krallıkları gördüm. Kupalar kazandım. O yüzden de bu fotoğrafın içinde yer aldım. Çok gururlu ve mutluyum yani o anları yaşadığım için.
Tabloyu beğendin mi abi?
Çok güzel. Ben hediye alabilir miyim?
Tabii tabii. Sana ayarlayalım abi. İstediğin zaman özellikle çerçeveletip.
Onu çerçeve yaptırayım. Evimin güzel bir köşesi var benim. Formaların falan, kupaların olduğu yer, oraya koyayım.
Vallahi çok güzel olur abi. Bir de Ümit abiyle alakalı bir video var. Bu hafta benim arkadaşlar çalışmış. Hazal diye bir arkadaşım, o da Hazal Pala var. Maç öncesi Galatasaray Stadyumu önünde, o da basın mensubu. Eski futbolculardan hangisini Galatasaray'a döndürmek istersiniz diye soruyor Ümit abi. Cevabı da izleyebiliriz.
Eski kadrodan bir oyuncu getirmek gibi bir hakkınız olsaydı kimi getirirdiniz?
Ümit Karan hayranıyım. Ümit abiyi çok seviyorum. Galatasaray'a da çok katkısı oldu. Öyle bir hakkım olsaydı Ümit Karan'ı seçerdim.
Abi Osimhen'ler, Icardi'ler var şu an. Batshuayi var. Ama yine de hala taraftarın dilinde Ümit Karan.
Nasıl bir his abi bu ya?
Ya şimdi Zabun ben gerçekten biliyorsun seninle de eskiden çekimler Emirhan'la yapıyorduk.
Hala bu kadar yıl geç.
O benim o Galatasaray'da attığım goller yani çok değerli goller attım. Bir de çok özel goller attım. Yani öyle hani boş kaleye attığım goller yok ki. Ben seyirciye keyif veriyordum ki karşımda da çok önemli rakipler <laughs> vardı. Ona rağmen çok uğraştılar benden o zaman da biliyorsun sen o süreci.
Evet. Biliyorum.
Yani ben de onu seviyorum. Kardeşime çok teşekkür ediyorum tabii. Bu mutluluk verici bir şey ya. Bunu anlatamazsın, bunu tarif edemezsin yani. Hiçbir şey sana bu kadar kolay zevk vermez. Sana da vermez.
Ya
Çocuklarına, torunlarına
Zevk vermez sana yani.
<laughs> evet.
miras bırakıyorsun sonuçta.
Yani Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş bunlar çok büyük camialar ve yıllar geçiyor. Ya maçta Ümit Karan o duygu.
Zabun, ben Galatasaraylıyım. Ben doğduğum günden beri Galatasaraylıyım. Yani ben hani hiç takım değiştirmedim. Büyük takımlardan teklif geldim. Hep Galatasaray'ı tercih etmeye gayret gösterdim. Bunlar da bir etkendir tabii bu sevginin içinde yani. Semih de mesela, anladın mı? Gelmedi, Galatasaray'dan da teklif almıştı zamanda, gelmedi. Biz aidiyet duygusu, biz aşıktık biz.
Evet.
Benim aşkım bitmiyor ki. Benim aşkım renklere. Benim aşkım oyunculara değil ki.
Teklifler geldiğinde ben de kabul etmedim.
Şu anki
Şimdi
O da gelmedi.
futbolda
Muslera bizde de bir efsane oldu artık. Doğru mu?
doğru.
Futbolu bıraktığı zaman efsaneler arası girecektir.
12 sene. 12 sene oldu. 13 sene pardon.
Icardi belki birkaç yıl daha oynarsa o da büyük bir efsane olabilir. Bunlar güzel şeyler. Yani bir kulübün efsane isimler arasında anılmak her zaman çok önemlidir yani.
Ve bence şöyle bir, yani ikiniz için de şöyle bir,
Ya şu an duygulandım yani. Tüylerim bile diken diken oldu, anladın mı?
bence bir de şöyle bir tarafı var abi ikinizin artı özelliği olarak, hani ben dışarıdan birisi olarak söyleyeyim. Siz aynı zamanda bir kulübün efsanesi olmasına rağmen diğer camialar tarafından da sevilen kişilersiniz. Bu çok çok değerli bence. Yani bugün Ümit abi de Beşiktaş,
Ya tabii şimdi
Çünkü bizim böyle bir şeyimiz olmadı.
Fenerbahçe, Semih abi de Galatasaray, Beşiktaş. Evet.
Yani bir sağ içi olsun, sağ dışı olsun. Ne Ümit abi ne ben böyle bir terbiyesizlik de yapmadık.
ya şöyle, ben çok arkadaşım Fenerbahçeli. Hatta kongre üyesinden tut, kombine sahibine kadar. Onlar da bizim dostlarımız. Ben onlarla yemek yiyorum ama ben dışarıda bu futbol muhabbeti burada yaptığım gibi yapmıyorum ki insanlara. Yani orada Fenerbahçe, ha bizim burada arada kızdırdığımız, yorum yaptığımız zaman tabii zaman zaman taraflı gözükse de biz böyleyiz. Ama dışarı ben hayatımda kimsenin bel altına vurmadım.
Yok.
O çok önemli. O yüzden bizim, yoksa eleştireceğiz abi.
O yüzden o bence çok değerli ikiniz adına da.
Biz birbirimizi kızdırmazsak, ben Semih'i kızdırmazsam, o beni kızdırmazsa ne yapacağız abi?
Doğru.
Vakit geçmez ki. Zamanımız. Ya bunlar güzel. O yüzden biz de onları gerçekten çok seviyoruz. Değer verdikleri için de.
Yalnız keyif hep gülerek şey yapıyorduk. Bu sefer biraz hüzünlü.
Evet, sen bizi biraz arabeske bağladın şu an.
Evet ya, arası var. Ama şöyle bir gerçek var. Yıldız alamamış ama o bir yıldız yani.
<laughs> Şimdi de böyle kapıyor.
Ben de oğlumu gezdirmeye devam edeceğim. <laughs>
Ağzınıza sağlık. <laughs>